Bu sana son veda ey sevgili. Son gidişler hep bir veda ister ya. Ben de son sözlerimi yazıyorum sana. Yorgun yıllarımın ardından bu son seslenişim sana. Şimdi susma vakti sevgili. Hiçbir yaranın kapanmadığı gibi hiçbir gecemin de aydınlığı olmadı. Her geleceğin ümit ettim, gelmedin. Ümitlerim birer birer yok oldu. Sana duyduğum aşkım içimde yanıp küllendi. Özledim, ağladım, sustum. Gelmeyeceğini bile bile bekledim. Geceler boyunca şiirler yazdım. Şiirlerde besledim gözyaşlarımı. Canım her acıdığında dilimden sitemler döküldü mısralarıma. Sana ait olan hasretimi, özlemimi, kokunu içtiğim sigaranın dumanıyla yudum yudum içime çektim. Seninle olan bütün hayallerimi içime hapsettim. Geceler dolusu seni düşünmekten, karanlıklara sen diye sarılmaktan, nefes alamamaktan yoruldum yar. Oysa ruhuma dokunan nefesindin. Bu gidişler nefesimi aldı benden. Sayfalarca yazdığım mısralar arasında kayboldum. Çok sevmiştim yüreğime dokunan kalbini. Bak şimdi öksüz kaldı yüreğim. Çek şimdi ellerini kalbimden. Git artık benden, ruhumdan. Bensiz gecelerin ayazında yok ol. Sen de yan benim yandığım kadar. Sen de ağla yalnızlığın mahzeninde. Şimdi seni affetmek mi? Asla. Ne kaldı ki geriye bir perçem ağıt ve dilimde kalan suskunluğum.
Biliyor musun sevgili? Bu gece öldürdüm bendeki seni. Bitti artık. Ne gecelerimdeki gözyaşı, ne de gülen yüzüm olacaksın. Bunlar benim son mısralarım. Gözyaşlarımla yazdığım, artık benim can dediğim, canımdan öte değilsin. Sana olan güvenim bitti. Sana dair en ufak umudum kalmadı. Özgürsün artık. Dilediğin gibi yaşa. Sevdiğin kadar sevil. Beddua etmiyorum sana. Bana yaşattığın tüm acılarımı yüzüne çarpa çarpa gidiyorum. Şunu bilmeni istiyorum sevgili. Mısralara döktüğüm bir hikayesin artık.